Çek de tutuyor. Aa şunu da çek. Kim?
Gel gel. Bak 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 bak.
Ulan! Onu gördüler, gördün mü?
Ha.
Bulut gel. Gel.
Burada ayağından yürüyemiyor hayvan.
Vallahi bilmiyorum, motorun peşi sıra biri gidiyordu. Gel. O, o bakmıyor bile hiç. Ha az değil yani, bunlar baktığımızdan böyle, yoksa bunlar sokak köpeği.
Ha bak bak. Sahipsiz hayvanlar ya.
Sahipsiz hayvanlar, yoksa biz bakıyoruz. Biz bakmasak
Soğuklu suyumuzu görecek.
Çuş çuş. Gelmiyor abi. Bu hayvanlar hakkında e, belli bir yerlere e, telefon ettim. Yardımcı olmalarını istedim ama hep olumsuz cevap aldım. Biz de, bizde de çok, biz ne yapacağız dediler bana. Gelen giden millet de rahatsız. Misafirlerimiz geliyor, hayvanlardan insan utanıyor yani. Bu kadar hayvan neyin nesi? Köyde on beş hane yaşıyor şu anda kışın. Yazın elli haneye çıkıyor. E, gelen giden millet evine gelip gidiyor, gidemiyor köpeklerden. O kadar çok. Yani buna bir çare. E, bazı çevre köylerden de getirip bırakıyorlar. Zile'ye yakın olduğumuz, Zile'yle sınır olduğumuz için ilçeyle. Getiren buraya bırakıyor. Çoğu e, yavrusundan bırakmış, yavruları ölmüş. Hayvanlar birbirlerinin yavrusunu yiyorlardı. Yavrular da birbirini yiyorlardı. Gözümle gördüm, canlı şahit oldum. Rahatsız bu konuda. Yani bazı yerlere telefon ettim ama hiçbir bilgi alamadım, bir netice alamadık. Adam diyor hani bizde de çok diyor. Ne yapabilirim ki diyor. Ona da bir şey diyor, o da haklı. Toplamasını istiyor, hayvan barınağı yapılmasını istiyor. Onun için gerçekten yani bu konuda çok mağduruz.
Sahipsiz hayvanların hiçbir suçu yok. Bunları buraya getirip bırakanlar, Pazar Belediyesi, Zile'den arabasını atan, doldurup getiriyor, köprünün başına bırakıyor. Bu hayvanlar köye her türlü pisliği yapıyorlar. Hastalık diye. Yazın çok sıkıntı, kışın o kadar değil. E mecbur doyuruyor. Doyurunca bu sefer sağa sola saldırıyor. Birbirlerini öldürüyorlar. Kızan zamanı hayvanlar iki tane ölü vardı. Kepçeni aldık götürdük. Yani hani belediyeler diyor ya işte mesela bakacağız, barınak yapacak. Hepsi yalan çünkü belediyeden, Zile'den geliyor buraya hayvan. Yani yalan söylüyorlar. Velhasılı masrafı da bir şey değil de bu hayvanların bu şekilde yaşaması sıkıntı. İnsanlar geliyor, arabadan inemiyor, elektrikçi geliyor, saatleri dolanamıyor, korkuyor, bakamıyor, yapamıyor. Her sene otuz kırk tane yavru ölüyor burada. O kadar insan, yani insan sevmeyen hayvan severler var. Gelsinler de baksınlar. En azından mama yardımı yapsınlar. Onun için şikayetimiz belediyeden yok, bir umudumuz yok da Duyarlı vatandaşlarımız, kaymakamımız, valimiz görürse bu haberi, bu izlerse yardımcı olmasını istiyor. Başka bir şey diyemiyor yani. Ya ilgilenmiyorlar yani.
Polis bu Zile Belediyesi'ni aradı. Bana mezbaneden birisi bana cevap veriyor. yedi yüz ikili diyor, sayılı diyor. Kanunu okursan diyor. Zile Belediyesi'nde diyor, hayvan barınağı diyor, olmadığını bilirsin ve aramazsın diyor. Ben aramadım zaten kardeşim dedim. Ben yüz on ikiyi aradım. Köpeğin hali bu. Şimdi ben vicdansızım. Şimdi bu köpeğin ben eve getirdim. O sekizde getirdim köpeği, bu hayvanı. Şimdi bunun göz damlasını koydum. İğnesini yaptırdım. Bu hayvana bakayım. Bu hayvan uyuz. Tokat
Vallahi tahminimize göre pazardan geliyor, Zile'den geliyor işte. Çevre köylerden geliyor, Artova'dan geliyor. Geliyorlar, bizim burada bir cale köprüsü var, oraya bırakıyorlar. Hayvanlar da bütün köye geliyor. Bunlara da biz bakıyoruz. Bakmak zorundayız yani. He. Aylık şu anda bize zarar yok. Yalnız gelen misafirlere oluyor tabii. Korkuyorlar, tedirgin oluyorlar.
Zahaleyi çeksene geliyor, biz oradan alıyorsun aşağı inecek. Kardeşim, sana bizim daha düzgün, sen güzel konuştun, güzel buna izah et. Sen güzel başkası verirsin. Sen öyle çık hadi. Görüyor musun? Oradan sesleri geliyor bak.
Sıkıntımız şey, ha, şeye giriyorum.
İşte köpene girdiği zaman şeyden çıkıyor.
E-Devlet'ten.
Herif çıkıyor.
Dedemin e,